Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri, Muğla yerel basın olarak Muğla turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Marmaris Çarşı'da bulunan Acıktım Fast Food'tayız ve yanımızda sahibi Özlem Hanım bulunmakta. Merhabalar Özlem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizleri misafir ettiğiniz için sizlere ayrı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Burada verdiğiniz hizmetlerinize geçmeden önce sizleri biraz izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu Özlem Hanım?
Ee, aslında çocukluğumdan beri restoranla uğraşıyorum. Babadan geliyor.
Hı hı.
Ee, seksen dokuzdan beri burada yaşıyorum. Buranın açılışı iki bin yedi. Ee, eşimle birlikte yaptık, yapıyoruz, devam ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, iki bin yediden beri açık hizmetteyiz.
Evet, çok güzel. Peki burada çeşitlerimiz nelerdir? Müşterilerimize ne sunuyoruz?
Ee, biz tavuk döner yapıyoruz. Pide arası, dürüm, lavaş, pilav üstü, sporcu menümüz var.
Evet. Çok güzel.
Soslarımız var.
Evet. Ee, evet, samimiyetimizi de görebiliyoruz zaten.
Sevgi katıyoruz aslında. Onunla birlikte gidiyor. Evet, ha yani, evet.
Ve burada aslında diğer dönerlerden ayırıcı bir şey, e, içine kattığınız yoğurtlu bir sosumuz var vesaire.
Soslar, soslar, acı sos, yoğurt sos, sıcak sos.
Hı hı.
Bir de ekmeğimizi pişiriyoruz biz. O daha e, güzel, lezzetli yapıyor.
Evet. Evet. Çok güzel.
Bir de ustamızın eli.
Evet, el lezzeti diyoruz. Peki burada kaç kişilik kadroyla çalışıyoruz Özlem Hanım?
Beş kişi, bir de ben altı, bir de kızım var yedi.
Yedi kişi.
Evet.
Neredeyse bir aile işletmesi diyebiliriz.
Gibi, evet, aile, evet, aynen de öyle aile.
Evet. Çalışma saatlerimiz neler peki?
Biz sabah saat dokuz buçukta açıyoruz. on kapanış saatimizdir ama onu bulmuyoruz genelde.
Hı hı.
Dönerimiz çok çabuk bitiyor. yedi sekiz gibi bitiyor yani.
Evet.
Ama on kapanış saatimiz.
Evet. Evet. Peki malum gıda sektöründeyiz. Gıda sektöründe hataya yerimiz yok. Bunun için nelere dikkat ediyorsunuz? Müşteri memnuniyetiniz de ortada. Bir potansiyeliniz var. Müşteri memnuniyetinizin sebebi nedir sizce?
Hijyen çok önemli. on beş güne bir zaten bir ilaçlamamız var.
Evet.
Önemli olan hijyen, temizlik aslında.
Kesinlikle.
Hız, Ya da işte lezzet, tat, güler yüz, bunlar.
Evet. Evet. Evet, aynı zamanda paket servisimiz de var.
Evet, paket.
Paket servisle de sizlere ulaşabilirler zaten.
Kesinlikle evet.
Bu vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum Özlem Hanım.
Ben teşekkür ederim. İlginiz için ben teşekkür ederim.
Evet, bizi misafir ettiğiniz için e, ve güvenilir hizmetiniz için çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. İşimin uzmanıyım.